Bu noktada da zaten işte AI bubble hikayesi başlıyor. Bir balon mu patlar mı diye. Şimdi bu işin bir balon olması olmaması bence tüketici açısından çok bir şey değiştirmiyor. Şimdi buradaki şeyi hatırlarsanız şöyle olmuştu. İnternetin geleceğiyle ilgili çok büyük bir inanış vardı ve şimdi bakalım bu inanış gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Fazlasıyla gerçekleşti. Şimdi arada ne oldu ama? Altyapı yatırımları, her yere fiber çekmek, kıtalar arası kablolama, bu işlere çok ciddi yatırımlar yapıldı. Bu kadar büyük yatırımın hızlı geri dönüşünü alamayacak kadar çok yatırım yapıldı. Bu yatırımları yapan irili ufaklı bir sürü firma battı. Ama bu batmanın parçası olarak ne oldu? O yatırımları yapmış herkes bu işten çok ciddi zarar etti. Ama internet maliyeti düştü. Niye derseniz AT&T teker teker döndü. Bu kablolama şirketlerini, bunların altyapılarını battıkları için çok ucuza aldı. Bir anda bütün internet altyapısı çok daha ucuz bir maliyete geldi. Bir sürü servis, bir sürü bu anlamda geliştirilen teknoloji, teknolojik olarak ilerleme olarak karşımıza çıktı. Ticarileşemedi, battı. Ama bu yapılanları birileri alıp bu defa çok daha uygun maliyette daha ileriye götürmeye başardı. Şimdi buradaki şey bir balon mu yoksa bir büyüme mi, bir patlama mı AI ile ilgili kısım? İkisi de benim için fark etmiyor. Son tüketici olarak söylüyorum bunu. Eğer bir patlamaysa, bu iş devam ediyorsa zaten devam edecek. Balonsa ve sönecekse ve bu iş çökecekse de yapay zeka ile bugün yapılmış yatırımların sonuçlarında geldiğimiz nokta verimlilik artışı olarak, işte araç olarak, kullanım olarak hayatımıza getirebileceği şeyler olarak bugünkü seviyesi bile çok iddialı. Bu teknoloji açığa çıktı, üretildi, artık var. Bunun kullanımı noktasında da her şey çok daha ucuzlar. Her şey çok daha erişilebilir. O yüzden patlarsa da bana mı patlar diyerek bu soruyu geçiyorum efendim.